Arkadaşlar merhaba. Üçüncü dersimizde devam edelim. Ee, kitabımızdan bir soru. En kenarlı bir düzgün çokgende bir iç açının ölçüsünün iki katı bir dış açının ölçüsünün yedi katına eşittir. Bu çokgenin kaç kenarlı olduğunu bulunuz. Burada görülsün diye hani bir köşesini aldım. Dış açıya A, iç açıya da B dedim. Demek ki dış açı bizim için A, iç açımızda neymiş arkadaşlar? Bakın B. Bir çokgende bir dış açıyla bir iç açının toplamı yüz seksen dereceydi. İç açının ölçüsünün iki katı dış açının ölçüsünün yedi katına eşitmiş. Oran orantının da özelliğini kullanarak bakın iki B yedi A ise B'yi ben buradan karşıdan yedinin katına, A'ya da karşıdan neyin katını verebilirim? ikinin katını verebilirim. Öyleyse buradan A artı B değerini kaç diye hesaplamıştık? yüz seksen. A yerine iki K, B yerine yedi K yazalım. dokuz K yüz seksen. K buradan kaç gelecek bakın? yirmi derece olarak gelir. Ee, kenar sayısını dış açıdan buluyorduk. A iki K'ydı. Öyleyse A iki çarpı yirmiden kaç derece gelir arkadaşlar? kırk derece. Hatırlayın, bir dış açı üç yüz altmış bölü kenar sayısı formülüyle bulunuyordu. Buradan içler dışlar yaparsak kırk n eşittir üç yüz altmış, n eşittir üç yüz altmış bölü kırk. Sadeleştirdiğimizde de bu çokgenimiz kaç kenarlı olur bakın. dokuz kenarlı olur arkadaşlar. Alıştırmalar bölümünden bir soru yapalım kitabımızdan. Burada verilen beşgen düzgün beşgen değil arkadaşlar. Ona dikkat edelim. Bu normal bir beşgen. Açıları ve kenar uzunlukları farklı. Peki beşgenin iç açılarının toplamını nasıl buluyorduk? İç açıları toplamı bir çokgende n eksi iki çarpı yüz seksen derece formülüyle bulunuyordu. Beşgen olduğu için n'imiz kaç burada? beş. beşten iki çıktı üç. üç ile yüz sekseni çarparsak arkadaşlar o da kaç derece olarak bulacağız? Bakın beşgenin iç açılarının toplamını beş yüz kırk derece olarak bulduk. Şimdi şuradaki üçgeni bir inceleyelim. Bakın madem bu iki açı birbirine eşit, bunlara A A diyelim. Bunlara da B B diyelim arkadaşlar. C F D üçgeninde üçgeninde şimdi konuşalım. A'nın seksenin ve B'nin toplamı Üçgenin iç açılarının toplamı kaç dereceydi? yüz seksen derece. Buradan A artı B yüz derece olarak bulunur. Biz beşgene baktığımızda bakın A köşesinden X yüz otuz B açısı, C yerine iki A, D yerine iki B, E yerine yüz. Bütün bu açıları yazdığımızda toplam kaç derece olacak iç açılarının toplamı? beş yüz kırk derece. yüz otuz, yüz, iki yüz otuz yapacak. İki parantezini alırsak A artı B beş yüz kırk. A artı B'yi sizinle bakın kaç bulmuştuk daha önce? yüz diye bulmuştuk, hatırlayın. X artı iki yüz otuz artı iki ile de yüzü çarparsak iki yüz. X artı dört yüz otuz eşittir beş yüz kırk. X de buradan arkadaşlar yüz on derece olarak bulunur. Şöyle bir inceleyelim. Bir notumuz var. Notumuz e, dış bükey demek arkadaşlar, konveks demek. Dış bükey kelimesiyle konveks kelimesi aynı. İki çeşit çokgenimiz var. Bir dış bükey çokgen, bir de iç bükey çokgen. Ee, biz arkadaşlar derslerimizde dış bükey yani konveks çokgenlerle ilgili sorular çözeceğiz. E, aklımız burada karışmasın.